Marmaris'te Hollanda Milli Günü kutlandı. Hollanda'da her yıl Kral Willem Alexander'in doğum günü olan yirmi yedi Nisan'da ülkenin birçok kentinde kurulan platformlarda kutlanan Hollanda Milli Günü çerçevesinde Tuı Blue Grand Azur Otel'de resepsiyon düzenlendi. Hollanda ve Türkiye milli marşlarının okunmasının ardından resepsiyon başladı. Hollanda'nın Marmaris Fahri Konsolosu Murat Azgun, Hollanda Büyükelçisi Joep Wijnands ve Muğla Valisi İdris Akbıyık birer konuşma yaptı. Hollanda'nın Ankara Büyükelçisi Joep Wijnands, Muğla Valisi İdris Akbıyık, Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya, Belediye Başkanı Acar Ünlü, Meclis Üyesi İlkay Şimşek, Ahmet İnoğlu, Erdem Karaosmanoğlu, İlçe Jandarma Komutanı Yarbay Murat Çam, İlçe Emniyet Müdürü Emre Alay, Marmaris Rotary Kulübü Başkanı Ayşe Nurdan Aras, İlçe Milli Eğitim Müdürü Serap Aksel, Edelstaal Group International Yönetim Kurulu Başkanı Turgut Torunoğulları, Caner Torunoğulları, İş İnsanı İdris Akgül, Melih Baş, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Ayyıldız. Ahu Hastanesi sahibi ve Başhekimi Sahir Ökten, Skal International Marmaris Dönem Başkanı İsmail Özbozdağ, GETOB Başkanı Mustafa Deliveli, TÜROFED Başkanı Bülent Bülbüloğlu, Pelin Aktaş Özbozdağ, Marmaris'te yaşayan Hollanda vatandaşları, Marmaris İlçe Protokolü ve resepsiyona katılanlar arasındaydı.
Büyükelçisi, kıymetli hanımefendi, saygıdeğer Hazırun, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Hollanda Milli Günü'nde burada olmaktan dolayı onur duydum. Ben Hollanda Milli Günü'nü tebrik ediyorum. Bu milli günün Türkiye'nin, dünyanın yeryüzü cenneti Muğla'da kutlanması, Muğla'nın incisi Marmaris'te kutlanması bizim için ayrı bir e, keyif kaynağı. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ayrıca deprem bölgesine Hollanda hükümetinin, Sayın Büyükelçinin ilgi, alaka ve desteklerinden dolayı ben de bir Malatyalı olarak teşekkür ediyorum. Tabii ki çevrenin, doğanın gelişmesinde de katkıları var. Biraz önce on bin ağaç e, beraber gördük. Kendilerine bu ilgi alakalarından dolayı teşekkür ediyorum. Hollanda ile Türkiye'nin ilişkileri yüzyıllar öncesine dayanıyor. Siyasi, ekonomik, ticari, kültürel her alanda artarak devam ediyor. İnşallah bundan sonra da e, daha da artacaktır. Benim dikkatimi bir şey çekti. iki bin on dört yılında Muğla'ya Hollanda'dan iki yüz kırk sekiz bin civarı turist gelmiş. iki bin yirmi üç yılında da kırk sekiz bin civarı. İnşallah bu organizasyonların, e, ilimize, Muğla'mıza, Marmaris'e, Marmaris'imize gelecek turist sayısını artıracağını düşünüyorum. Büyükelçinin de bu konuda gereğini yapacağından hiç, e, şüphemiz yok. Ben hem Hollanda Krallığı'nın, Hollanda Devleti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin sonsuza kadar yaşamasını diliyor. Tekrar Hollanda Milli Günü'nü kutluyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın Valim, Sayın Büyükelçim, Sayın Belediye Başkanı, değerli misafirler. Hollanda Kralı Majesteleri Kral Willem Alexander'ın doğum günü adına verilen Kral Günü resepsiyonumuza tekrar hoş geldiniz diyorum ve sizleri saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi bu kutlamayı en son iki bin yirmi iki yılı Nisan ayında yapmıştık. Ancak iki bin yirmi üç yılında ülkemizi derinden sarsan deprem felaketi sonrasında Büyükelçiliğimiz onayıyla kutlama yapılmaması doğrultusunda karar almıştık. Bu dönemde Hollanda deprem bölgesinde arama kurtarma ve yardım hususunda aktif rol oynamış. Bugüne kadar bölgeye toplamda yüz elli milyon euroluk yardım Hollanda halkı tarafından yapılmıştır. Sonra da bölgede birçok sosyal faaliyet Büyükelçiliğimiz aracılığıyla yürütülmüştür. iki bin on iki yılında iki ülke arası diplomatik ilişkilerin dört yüzüncü yılını kutlamıştık. Bu yılda Cumhuriyetimizin kurulmasından hemen sonra bin dokuz yüz yirmi dört yılında imzalanan Hollanda-Türkiye Dostluk Antlaşması'nın yüzüncü yılını kutluyoruz. Her ülkede de konserler, sergiler, film gösterileri gibi çeşitli etkinlikler planlandı ve hayata geçiriliyor. Bu etkinlikler iki ülke dostluğunu bir kez daha pekiştirecektir. Bu vesileyle Hollandalı dostlarımızın milli günlerini en içten duygu ve dileklerimle kutluyorum. Ayrıca bugün aramıza katılmak nezaketini gösteren tüm davetlilere, Sayın Valimize ve Sayın Büyükelçimiz Bay Joep Wijnands'a tekrar teşekkür ediyorum ve konuşması için Sayın Büyükelçimizi saygılarımla kürsüye davet ediyorum.
İyi akşamlar. Good evening. Goedenavond allemaal. Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz.
Thank you in the first place to Murat Bey. Anita has been helping out and is a driving force behind the restoring of the, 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 the forest I mentioned and uh, in helping shape the Dutch-Turkish uh, friendship forest. So thank you very much, Anita, for your great work. I have here another check basically representing another ten thousand trees. And I would like to, I would like to present this.
Pardon, biraz geriden alabilir misiniz?